Fenerbahçe'nin transfer gündeminde bulunan Arjantinli yıldız Diego Perotti ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertli takımın imza aşamasına geldiği iddia edilen deneyimli hücum oyuncusu için Arabistan Ligi ekiplerinden Al-Shabaab'ın devreye girdiği belirtildi. İtalyan medyasından Corriere dello Sport'un haberine göre Ever Banega'yı kadrosuna katan Al-Shabaab, Diego Perotti için hamlesini yaptı. Suudi Arabistan Ligi ekibinin Roma'nın istediği iki milyon euro bonservis bedelini ödemeyi kabul ettiği bildirildi. Al-Shabaab takımının Arjantinli yıldızın talepleri olan üç yıllık sözleşme ve üç milyon euroluk maaşı ödemeye ikna olması durumunda transferin resmiyete dökülebileceği kaydedildi. Öte yandan İtalyan basını Fenerbahçe'nin de Tangocu ile temaslarını sürdürdüğünü ve maaş konusunda problem olduğunu belirtti. Roma'nın bir yıllık kontratı kaldığı için gözden çıkardığı Arjantinli oyuncu geçtiğimiz sezon yirmi altı maça çıktı ve altı gol dört asistlik performans sergiledi.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.